Sevgili ikizler, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Birkaç aydır çok yoruldunuz, yıprandınız, kariyer anlamında koşturdunuz. Ee, ama emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz bir sürece artık giriyorsunuz Mart ayında. Tabii ki bu yanlış anlaşılmasın. Arada gezegenler oldukça birbirleriyle muhatap. <laughs> Yani çok samimiler. Değişik gezegenler hareket halinde ve bunları da e, ikizler üzerinde bayağı bir etkili. Şimdi hayatım Mart'a bir e, ay tutulmasıyla e, giriyorsun. onuncu evinde olduğu için bak yine senin aslında kırmızı çizgindir kariyer. Kariyer senin için birçok şeyi ifade eder. Çünkü sen akıllı, zeki bir burçsun. Kariyer olduğu zaman, iş olduğu zaman her şeyin de takır takır yerine oturacağını farkında olduğun için bunun koşturmasını yaparsın genelde. Doğru da yaparsın. Bu anlamda da gökyüzü seni e, destekliyor olacak hayatım. Şimdi yirmi Mart'ta Güneş'ten e, yine bir destek alıyorsun. Kariyer alanında, E, ilişkiler anlamında büyüme ve gelişme dönemindesin. Yani nedir bu büyüme gelişme? Daha önce partnerine çok e, ezik davranıyordun. <laughs> Özgüvensiz ikizlere yakışmayan bir tavır sergiliyordun. Artık bu huyunu bırakıp daha dik durma zamanı ki o e, hak etmiş olduğun değeri e, fazlasıyla alacaksın. Güneş seni burada çok büyük parlatacak çünkü destekleyecek. Birdenbire böyle dururken ikizler birdenbire böyle duracaklar. Kendilerinden emin, yaptıklarından emin, yani egosal ve kibirsel davranışlardan uzak, tamamen özüyle hareket eden, kimsenin yanında onların düşüncelerini etkilemeye çalışmadan kendini ifade edebilecek bir ikizler görüyorum Mart ayında ki bu çok güzel bir şey ikizler, senin açından da hayatım aynı zamanda. Şimdi on dört Mart'ta da bir dolunayımız var. Biz dolunaylarda genelde bitişlerin simgelendiğini söyleriz. Bitişler kariyer anlamında olabilir, ilişki anlamında olabilir. Ee, ama bir şeyin sonlanması, bitişi başka yeni bir şeyi tetikler. Bu anlamda da yine ikizler dolunaydan da aslında bu bir Başak dolunayı. Ee, Başak dolunayına e, doğum haritanızda çok yakın olan akslar varsa da e, gökyüzü kesinlikle bunu yüzde yüz çalıştıracak sende ikizlerciğim.
Dolunayın anlamı biraz da bizi yıpratan, bizi üzen, bizi aşağıya çeken, özgüvenimizi düşüren, öz değerimizi sınayan şeyleri çekip koparmak. Çünkü bazı alışkanlıklarımız otomatik olarak gerçekleşir. Atıyorum sabah kalktığımızda ilk ne yaparız? Telefonumuza sarılırız, değil mi? Bunu otomatik beyin yaptırır, bilinçaltı yaptırır. Çünkü bu bir alışkanlıktır ama bunu sevmiyorsundur aslında. Yani niye boşuna harcıyorum vaktimi, neden daha dolu şeylerle harcamıyorum diye kendini sorgulatan bir sınav halinde de olabilirsin sevgili ikizler ki kişisel gelişimin e, anlamında bu güzel bir şey olabilir. Ayrıca yakın çevre ve yakın aile konularıyla sınanabilir ikizler. Nasıl sınanabilir? Çok e, iyi bir dost bildiği, sırdaşın bildiği, e, desteklendiğini hissettiği bir arkadaşının maskesi düşebilir. Sevgilisinin, eşinin maskesi düşebilir. E, çocuklarla ilgili konular olabilir. Çocukların eğitim alanlarında e, eğitimlerin düzgün olmadığını anlayıp bir okul değişikliğine de gidebilir evli olan ve çocukları olan ikizler. Çünkü aynı zamanda bu dolunay biraz ailevi meseleleri de ön plana çıkaracak olan bir dolunay olduğu için bu bir sınavdır aslında. Bu sınavı ikizler en iyi şekilde geçecektir güneşin desteğiyle. Şimdi yirmi Mart'ta da artık dolunayın vermiş olduğu sınavları almış, öğrenmesi gereken her şeyi öğrenmiş, yine küllerinden doğmuş bir ikizler olacak. Niye? Çünkü on birinci evde de bir güneş doğuyor. Yani bu bir koç da gerçekleşen bir güneş tutulması. Senin on birinci evinde, on birinci ev yine işle ilgili konular. Yani işle ilgili ben neyi yanlış yapıyorum? Çok çalışıyorum, bu kadar kazanmam lazım. Ben beş çalışıyorum, benim on kazanmam lazım. Yatırım üstüne yatırım yapma, yapmam lazım. Yani e, ikizlerde, Mart'ta gündemde para var. Daha geniş açıdan bakacaksam eğer paralar var. Yani bunların koşuşturması içerisinde ikizler hayatını doğru algılamış olan bir ikizler görüyorum. Çünkü bu zamanda tek aşk, tek dost para, değil mi? <laughs> Olması gerektiği gibi tek aşkımız bizim tek dostumuz para ikizler. Sen doğru yoldasın hayatım. Hiç e, öyle sana işte dinin imanın para olmuş diyenlere takılma. Öyle zaten, görmüyor musun? Herkesin öyle. Hayat zor, sosyalleşmeyi de seversin. Tabii ki para olursa her zaman daha dik durursun, daha özgüvenli durursun. Konuştuğun dinlenir. Eğer paran yoksa ailen bile suratına bakmaz. Bunun farkında olan bir ikizler doğuyor. Tamam mı hayatım? Şimdi en sıkıntılı e, Olayımız bu ayda Merkür, Venüs retrosu. Şimdi burada ne olur Merkür, Venüs? Ya ikisi de iletişim gezegeni ama tamam ikisi de böyle çok e, kötü gezegenler değil. Ama e, şimdi aradaki dolunay bu iletişimi biraz yanlış anlaşılmalara da meydan verebilir aslında. Yani bir dönem vardır. Bir arkadaşımızın, eşimizin, dostumuzun bize söylemiş olduğu şeye tatminkar bir şekilde algılarız. Bazen de yanlış algılarız. Durup dururken her şeye gıcık oluruz. Kendimizi sevmeyiz. Bak o dönem ne olur biliyor musun? Aslında birisine kızarsın. Oysa ki kendine kızgınsındır. Çünkü kendine kızgın olan insan her şeye kızgın olur. Ne bileyim bir başarısızlığa mı uğradın? Onu sorgula bu dönemde. Ya da alman gereken değeri almadın mı? Onaylanman gereken başarının sonucunu almadın mı? Eğer bunları almadıysan hayata bir negatif bakıyorsun ve her şeye negatif bakıyorsun. Yani ayın sonları gibi bu iletişim gezegeninin Venüs'le Merkür'ün retrosunun e, ikizlerin üzerinde bırakacağı etki biraz negatif düşünceler, negatif duygular. Bir de bu on birinci evde olduğu için hep on birinci evde sınanıyor zaten ikizler. E, bu anlamda da biraz herkese o dönemde canını mı sıktılar? Haklısın de. Sen iyi yaparsın bunu. Sen aptala yatmayı seversin. Aptala yatmak gerçek güçtür ikizler. Bunu en iyi sen bilirsin zaten. Tamam mı? Şimdi bu retroda da hayatın ne olur? Geçmişten bir şeyler fırtlar. Gelir. Ya iki sene önce birisiyle flört ettin. Ya aklım sende kaldı ikizler. Benim ruhumu, egomu senden başka kimse bu kadar güzel okşamadı. Sen neredesin diyen bir e, sevgililer dönebilir. Onlara tek yapacağın şey bye diyeceksin hayatım. Bye diyeceksin. Çünkü e, bir şey değişmiyorsa ve aynı sebepten dolayı ayrılmışsa o şey değişmez. Aynı zamanda tarihte bile görülmemiştir ki retro döneminde gelen eskiler hiçbir zaman böyle bir e, evrim geçirip gelsin. Yani evrim geçirmez, değişmez. O nasıl gittiyse aynı şekilde daha fazla toksidiyle geri gelir. O yüzden bunları asla hayatına sokma. Ha sokarsan da şöyle bir şey olabilir.
Alman gereken yarım kalan bir ders vardır. Onu tamamlarsın, netleşirsin. Aslında iki taraftan da baktığında eğitici ve öğretici bir gezegen. Değil mi hayatım? O sebepten dolayı şimdi ikizlerci Mart ayımız böyle. Nisan'da güzel güzel şeyler seni yine bekliyor tabii ki. Çünkü sen e, aurası yüksek, biraz şans gezegeninin de yüksek olduğu bir burçsun. Her zaman yıkılırsın, yıkılırsın ama sonra bir kalkarsın, tam kalkarsın. Hiçbir zaman yıkılmazsın. Öyle bir yapıya sahipsindir psikolojik olarak da. Bu ay seni e, yorumlara şunu yazıp kodlaman iyi gelecektir. Ben Mart ayında sakin olmayı seçiyorum dersen bunu bilinçaltı alacaktır ve her durumda e, kötü bir olayla karşılaştığın zaman ama ben sakinliği seçmiştim dedirtecek sana. Bunu uygula hayatım. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili ikizler. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.